Hı hı.
Ee,
Hava konuşuyor.
Hı hı.
Evet ama.
ses var mı şu an?
Heh.
Var ama.
Zeynep Hanım, takdiriniz için çok teşekkür ediyorum. Siz de hanım bir bayansınız.
Hı hı.
Ee, isteyerek gelmişsiniz.
Evet.
Ee, lakin ben Yusuf Bey'in size olumlu diyeceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Hmm.
Ve e, olumlu da görmüyorum.
Neden?
Hmm.
Yani Yusuf Bey'in de hani buradan beğenerek izliyorum fakat Zeynep Hanım biraz daha ağır bastı diye düşündüm. Hani bence olumsuz olacak.
Ağır bastı derken?
Olumsuz.
Ağır bastı derken?
Ve e, şimdi sizin sizin beyefendiliğinize de bir şey demiyorum ama Zeynep Hanım güzelliğiyle ve oturuşuyla, duruşuyla
Ağır bastı derken?
Teşekkür ederim.
e, çok daha ağır diye düşünüyorum.
Ağır. Yani
Ha, e,
Teşekkürler.
Ve şöyle bir şey var, e,
kendisini bana yakıştıramadınız mı oldu acaba?
Yok estağfurullah.
Yusuf Bey, Yusuf Bey e, hanımlar gördüğünüz gibi çok peşinde, paylaşılmayan bir erkek oldu. E, kendisi de gönül çelen diye düşünüyorum. Kadınların gönlünü çok çeliyor. E, olumsuz, bence olumsuz olmayacak.
hmm.
Peki bunun için bir çaba sarf ediyor mu Yusuf?
Yusuf Bey bir şey yapmıyor ama yani öyle bir çekiciliği var.
Yani gönül çelmek için bir şey yapmıyor bana göre.
Yani çekiyor kadınları, mıknatıs gibi bir şey.
Çekiciliği var. Sen de kabul ediyorsun bunu yani. Mıknatıs gibi bir şey var.
Evet.
Sen de hissediyorsun bunu yani.
Yani, yani gördüğüm kadarıyla öyle. Hani ne yapıyor artık bilmiyorum ama.
Yusuf ne yapıyorsun?
Peki, karar anı başlasın o zaman.
Ne yapalım ya? Olumsuz diyorum, dışarıda bekleyeceğiz.
Nasıl isterseniz. Olumlu diye bir çay içelim deyin. Görüşelim.
O zaman ben olumsuz diyeyim, olumlu diyeyim yani.
Neden?
Ben diyeyim, sen
Evet Yusuf,
Siz kahve
olumlu de.
Zeynep sana talip olarak geldi.
içelim deyin.
Ne diyorsun Yusuf?
Siz öyle söyleyin.
Kararın nedir?
Öyle söyleyin.
E, kararımı şöyle
Evet.
belirtmek istiyorum. Diyecektim.
Fikir değiştirdin.
<laughs> Heyecanlı mısınız?
Heyecan var ama geçti. Şu an değilim. <laughs>
Bir çay içelim burada.
Tamam. Teşekkür ederim.
Evet.
Peki, Melek gel bakalım.
Dur. Otur, sakin ol. Nereye gidiyorsun?
Yeni bir buluşturma. Otur, talibin var.
Talibim var.
Ben istemiyorum ya.
Nereye gidiyorsun? Melek gel bir dakika. Bir konuşalım ondan sonra git gel.
Hayır ya.
Melek bir şey söyleyeceğim. Gel iki dakika yanıma. Bir dakika gel, bir şey söyleyeyim git yine.
Gel.
Gel bir şey söyleyeceğim.
Gel gel gel.
Gel. Yine git, bir şey söyleyeceğim. Şimdi burayı terk etmek istemen de e, Yusuf'un Zeynep'le çay içme kararı mı?
Yok ya.
Ney? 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 Ne oldu?
Ben talip düşünmüyorum ya.
Hı?
Ben oraya
Zühre'ye mi?
Zühre'ye mi kızdın?
Bak Yusuf orada öyle kala kaldı bak.
Ya o otursun, ben kendisi bakmak istiyor. Ben değilim ya. Ben bakmak istemiyorum. Kendisi ben
Neye bakmak istemiyorsun?
Ama talibin geldi, ayıp olur.
ya ben kimsenin günahına girmek istemiyorum.
Otur.
Lütfen ne olur.
E kimsenin günahına girmezsin. Gelen bilerek geliyor canım.
Ne oldu Yusuf?
Bilerek geliyor.
Ne? Efendim Yusuf?
Melek Hanım, e, bazı şeylere biraz bir alışalım.
Sen kendin arıyorsun. Otur talibinle konuş. Benimle muhatap olma, tamam mı? Sen benimle muhatap olma. Otur, talip arayan sensin. Ben değilim.
Ya muhatap olma diyorsun da muhataplık gibi bir şey oluyor. O zaman niye çekip gidiyorsun?
Ben tamam otur. Ben senin için gitmiyorum ya, tamam otur. Ben kendime gideceğim.
Melek, seni evlendirmek istiyoruz biz burada. Yani kısmet Yusuf değildir, başkasıdır.
Bence geç şuraya otur.
Biraz işi kısmete bırak biraz da.
Bir otur. Merak ediyorum kim geldi. Gel. Gel. Üzülme. Bak sen üzülünce ben çok üzülüyorum. Bunu biliyorsun Melek. Otur.